DyorEX Kripto Para Borsası'ndan herkese merhabalar. Ben Emre Yıldız. Bugün on üç Ağustos Çarşamba günü bir piyasaya bakış programımızda tekrardan sizlerle birlikteyiz. Kripto para piyasasında Bitcoin ve Ethereum nezdinde özellikle yükseliş hakimiyeti devam ettiğini söyleyebiliriz. Ethereum dört bin sekiz yüz dolar bandına kadar yükseliş yapmayı başardı. Ether-, Bitcoin ise yüz yirmi bin dolar seviyesine dayanmış durumda. Artık bu seviyeyi bir demir, demir atıp burayı güçlü bir destek noktasına çevirmesini bekleyeceğimizi belirtmiş olalım. Özellikle A B D enflasyonunun beklenti altı gelmesi bile burada kısa süreli bir pozitif etki yarattı ama yükselişini sürdürmekte zorlandığını söyleyebiliriz. Buradaki en büyük sebeplerden bir tanesi de yatırımcılar satış yönlü hareket etmesinden kaynaklı olduğunu da, e, belirtmiş olalım. Şimdi hatta demin bahsettiğimiz gibi özellikle enflasyonun beklenti altı gelmesiyle birlikte, e, Bitcoin'deki kısa süreli yükseliş maalesef sürdürmekte bir hayli zorlandığını, e, söyleyebiliriz. Dün açıklanan düşük A B D enflasyon verisi A B D Merkez Bankası'nın Eylül ayı faiz indirimini yeniden başlayacağı yönde piyasalardaki beklentileri de iyice güçlendirdiğini söyleyebiliriz. Bu da risk iştahını iyice artırarak piyasada pozitif hakimiyet iyice artmış durumda. Yani Eylül ayında içerisinde faiz indirimi söz konusu tekrardan gündeme geldiğinde hatırlatmış olalım. Şimdi bir diğer haberimiz ise Ethereum tarafında. Ethereum tarafında özellikle, e, bu yaşanan yükselişler ve yeni zirvelerin gerçekleştirmesiyle birlikte umutlar iyice büyümüş oldu, tazelenmiş olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle hem fiyattaki yaşanan zirve hem de E T F girişlerindeki rekorlar Ethereum'un fiyatını gitgide olumlu yönde daha da etkilemeye devam ettiğini söyleyebiliriz. Özellikle E T F'lerde gelen rekorların girişleriyle beraber yanı sıra ARK Invest C E O'su Cathie Wood'un yaptığı protokol açıklamalarda blockchain haline geldiğine dair açıklamalar yapması Ethereum'un uzun vadeli pozisyonunu iyice güçlendirdiğini ve özellikle önümüzdeki bir iki aylık süreçte Ethereum'un özellikle altı bin dolar bantlarına doğru bir yükseliş hamlesini gerçekleşeceğini de burada kısa bir, e, açıklamalarda ve demeçlerde verdiğini söyleyebiliriz. Yine piyasa yine pozitif bir şekilde haberler almaya devam ederken biliyorsunuz ki iki bin yirmi iki yılında piyasada bir çöküş dönemi başlamıştı. E, bu çöküş döneminde, e, biliyorsunuz ki, e, Luna vardı, Luna vakası vardı, bir çöküş vakası vardı. Burada ise Güney Koreli girişimci Terraform Labs'in kurucusu ortağı olan Do Kwon iki bin yirmi iki yılında yaklaşık kırk milyar dolar kayıpla suçlanan Terra U S D ve Luna kripto projelerinde çöküşle birlikte, e, bir dava açılmıştı ve bu açılan dava özellikle yaklaşık iki buçuk yıldır devam etti ve bu iki buçuk yılın sonunda, e, tamamen bütün suçlamaları kabul ettiğini, e, beyan etti ve Do Kwon'un New York'taki görülen duruşmada A B D'de Manhattan Bölge Mahkemesi'nin hakimi olan, e, Paul karşısında iki ayrı suçlamayı da kabul ettiğini belirterek buradaki bütün, e, suçlamaları da e, kabul ettiğini beyan etti ve bu da kripto sektöründe yine pozitif bir hamle olarak da ele aldığımızı söyleyebiliriz. Özellikle Ocak iki bin yirmi beşteki hakkında hazırlanan dokuz maddelik iddianamede ise kendini susuz, suçsuz olarak ilan etmişti ve buradaki hazırlanan maddelerde de tekrardan bunları da suçlu olarak kabul ettiğini de beyan ettiğini de hatırlatmış olalım. Şimdi yine bu olumlu haberlerle birlikte zaten şu an içerisinde piyasada negatif bir haber gelişme şu an içerisinde gözükmüyor. Aksi bir durum yaşanmadığı takdirde biz özellikle, e, haftanın sonuna doğru özellikle Bitcoin cephesinde yeni bir zirve, yeni bir A T H göreceğimizi de belirtmiş olalım. Bir önceki A T H'ımız yüz yirmi üç bin bandıydı ve bundan sonraki A T H seviyemiz ise yüz yirmi beş bin dolar bandı olacağını da öngördüğümüzü söyleyebiliriz. Şu an teknik analize gelecek olursak anlık olarak yüz yirmi bin üç yüz on beş bandında fiyatlanan Bitcoin yine pozitif hakimiyetini korumaya devam ediyor. Özellikle şu an mumların birazcık zayıf hareket etmesi doğal olarak burada, e, yatırımcıların daha çok satış yönüne ağırlıkta hareket etmesinden de kaynaklı olduğunu da belirtmiş olalım. Bizim burada dikkat etmemiz gereken bir husus artık, e, bizim hatırlarsanız yüz on beş ve yüz yirmi bin bandındaki yatay kanal bandımız vardı ve an itibariyle artık onun dışına taşmış durumda. E, artık bizim yüz yirmi bin dolar bandının altına düşmememiz lazım. Yani bu seviyenin üstünde kalmaya devam ettiği sürece hem Bitcoin cephesinde hem de altcoin'lerde de güçlü reaksiyonlar görmeye devam edeceğiz. Bu seviyede özellikle Bitcoin dominansının düşmesiyle beraber altcoin'lerde bir para akışı, e, olacaktır ve bununla birlikte altcoin'lerde artık çift haneli yükselişleri olacağı bir döneme gireceğimizi de, e, belirtmiş olalım. E, piyasaya bakış programımızın da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugünlük bizden bu kadar. Merak ettiğiniz konular varsa, sorular varsa yorumlara belirtirsiniz. Bir sonraki yayınlarımızda sizler için bunların cevaplarını, e, vermiş oluruz. E, söyleyeceklerimiz bu kadar. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.